Fox TV'deki görevinden ayrılan ve bugün Halk TV'de çalışmaya başlayan İsmail Küçükkaya, kaleme aldığı ilk yazısında az bir süre kalan seçimleri hatırlatarak "Demokrasiye kendimce hizmet etmek için buradayım" dedi. Hedef şu: Cumhuriyetimizi hak ettiği yere ulaştırmak. Ekonomik, sosyal, kültürel, demokratik ve siyasal bakımdan ülkemizi üst lige taşımak. Bu Cumhuriyetimizi kuranlara başta kahramanımız Atatürk olmak üzere borcumuzdur ifadelerini kullanan Küçükkaya şunları kaydetti. Yapmamız gereken bellidir. Türkiye'yi refah, huzur, demokrasi ve barış ülkesi haline getirmek. Çocuklarımıza parlak bir gelecek, kadınlarımıza ve tüm yurttaşlarımıza eşit ve hür vatandaşlık temelinde mutlu bir yaşam kurmak. Ancak bu yolda ilk ve en zorlu sınavımız hemen başladı. Ertelenemez bir görev. Bugün yola koyuluyoruz, önümüzde seçim var. 9 ay içinde sandık başında olacağız. Siyasal İslamcı köklerden gelen 20 yıllık bir iktidarın Türkiye'yi getirdiği nokta ortada. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin sonuçları da. Faturayı hep beraber ödüyoruz. Çıkış bellidir, formül de. Kabus ve felaket senaryolarından bahsediliyor. Hayır hayır, karamsar olmayın. İçinde olduğumuz durumdan demokrasiyle çıkacağız. Seçimle 100. yıla giren Cumhuriyetimiz seçimle ve demokratik usullerle iktidar değişimini başaracak donanım ve birikime sahiptir. O günü hayal edin lütfen. Küçükkaya, ülkemizin bu demokratik sınavı başarması 12 Eylül darbesinin günümüze kadar devam eden tüm olumsuzluklarını da bertaraf edecektir. Atatürk Cumhuriyeti'ni tam ve gerçek demokrasi ile taçlandıracağız. İşte o zaman demokrasi bayramını kutlayacağız ifadelerini kullandı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.